Selamlar arkadaşlar. Ben Şayeste Raza. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Roblox'ta resim çizme oyununu oynayacağız. Şimdi onlar resimde insanı hemen çizebilirim ben. Çok kolay. Ay şimdi siyah yaptık ya. Ben beyaza boyayayım. Niye olmuyor ben beyaz? <laughs> Biraz şey yaptım. Neyse. Hemen bir tane sarı yapacağım. Kafasını sarı yapacağım. Yani başka şey yok. Yani <laughs> biraz komik oldu arkadaşlar. Neyse bir şey olmaz. Nasıl olsa sadece eğlenmek içindir bu oyunlar. Sadece saçlı olacak. Ama nasıl gözükecek? Böyle gözükecek. Böyle bırakacağım. Yani bazen böyle yapıyorlar, kazanıyorlar. Oh, giremedim paten yerine. Neyse. Bu hiç puan almaz çünkü insan değil. Ondan ben vermiyorum puan. Bu benimki. Zaten gördünüz. <coughs> Güzel çizdim ama yine de. Ay bu baya güzel çizmiş. Ama bir belki verelim ki. Hadi ya. Bunun saçı yok. Vermiyorum ondan puan. 2, 1, 0. Bir garip olmuş ya. Vermiyorum. Çok garip.
Bu biraz güzel olmuş. Ondan bir puanı hak etmiş. Bir de orada da niye üç ayak var? Onu anlayamadım. 1, 2, 3. Bu nasıl birinci? Bu nasıl? Bu ikinci olabilir de bu nasıl üçüncü? Ben kaçıncıyım? Beşinciyim. Salak Şayeste. Arkadaşlar olsun. Beşinci de iyi. Sizlerle arkadaşlar kötü anlamında değil yani. Biz abimle aramızda ailece koyduk. Adımdan bahsediyorum. Renkli diyor. Bence renkli gökkuşağı yapıyorum. Zaten renkli, zaten gökkuşağı var da. Şöyle boyayalım. Turuncu şurası. İnşallah iyi puan alırım. Kötü puan olursa üzülürüm ha. Çünkü şu güzel gökkuşağı kim hayır diyecekse. Helal helal. Biraz kötü oldu ama neyse. İdare eder arkadaşlar bence. Daha yenikinden daha hızlı yaptım. Gelin sizlerle birlikte paten yapalım. Çok, çok eğlenceli. Boing. Ay gördünüz mü? Çok iyi yaptım.
Şimdi böyle ben paten sürüyorum. Nasıl yapıyorsun dersen zıplayıp dönüyorum. Yani kolay. Cumhurluk. Çok eğlenceli. Ama biraz kasıyor çok oyun olduğunda. Hazır 40 saniye varken aşağı gideceğim. Çok kastı. O bayağı zaman gitti. Kasıyor benim hala. Neyse böyle kasması da iyi oluyor biraz. Zaman geçiyor. Ama çok az yürüyorum. Acaba kim birinci olacak? Ben renkli bir şey diye gökkuşağı çizdim. Gördünüz zaten. Ama güzel oldu gökkuşağı. Hadi hadi açıl. Aa, bu da benimki gibi çıkmış ama güzel yapmışlar. İyi de bu nasıl bir şey yapmış, boyamamış bile mi? Puanlamıyor. Bunu az sevdim. Bir. Birini veriyorum şu ana kadar hep. Güzel ya. Bu benimki. İnşallah güzel olur. Puan olurum. İnşallah ben kazanırım. Oo, çok güzel yapmış. Bir. Yani kendim kazanmak istiyorum. Ay, bu da güzel yapmış bir. Hepsi güzel yapmış aslında. Hadi. Sıfır oldu. Herhalde benim kız gibi. Ama katmayla alakası yok bence arkadaşlar. Kim kazandı?
Neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın, mutlu kalın. Like atmayı unutmayın.